En sıradışı gözlere sahip on insan. Gözler kalbin aynasıdır derler. Bu doğru mudur bilemiyoruz ama gözleri evrene açılan pencereler olabilecek benzersiz insanlar var. Bu muhteşem videoda gerçekten insan olduğuna inanmakta zorlanacağınız garip gözlü, korkunç gözlü, güzel gözlü ve çok yoğun renkte gözlere sahip bir dizi insan bulacaksınız. Göz bebekleri olmayan küçük Çinli çocuktan gözlerini fal taşı gibi açabilen kadına, işte en sıra dışı gözlere sahip on kişi. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız sadece iki saniyenizi ayırıp beğeni tuşuna basmanız yeterli olacak. Kim Goodman. Bütün insanların güzel gözleri yoktur. Hatta bazılarının bir korku filminde başrolü kazanabilecek tuhaf gözleri vardır. Örneğin Kim Goodman'ı ele alalım. Gözlerinin yeteneğiyle Guinness Rekorlar kitabına giren bir kadın. Goodman, göz kürelerini en uç yuvalarına kadar itebildiği için bir dünya rekoruna sahip. Çok tuhaf değil mi? Bu görüntü ne kadar korkunç görünse de insan tekrar tekrar görmek istiyor. Sizi etkisi altına alıyor. İnsanların Kim'e en çok sorduğu soru acıyor muymuş? Kim canının yanmadığını ve gözlerinin sorunsuz göründüğünü söylüyor. Gözleri sayesinde kazandığı şöhret ona oldukça iyi gelmiş olmalı. Johnny Nobody, gözlerinin içine dövme yaptıran adam. Sizleri göz kürelerine dövme yaptıran Johnny Nobody ile tanıştırayım. Kulağa çok garip geliyor değil mi? Ama adamımız Johnny Nobody'nin neden böyle bir şey yaptığına dair bir açıklaması var. Ve evet, siz sormadan söyleyelim. Soyadı gerçekten Nobody. Yani İngilizce'de hiç kimse manasına gelen bir kelime. Şaka yapmıyorum. Johnny sürekli kabus gördüğünü ve kabuslarında gördüğü şeylerin simsiyah gözleri olduğunu söylüyor. Bu bilgiyi duymak bile oldukça korkunç. Ayrıca küçükken evin her yerine siyah gözler çizme alışkanlığı olduğunu söylüyor. Vay canına, en sonunda kendi gözlerine de aynı şeyi yapmasına şaşmamalı. Tüm bunlar onun için acı verici deneyimler olmalı. Johnny şimdiki aklı olsa böyle bir şey yapmayacağını söylüyor. Çünkü sürekli acı çekiyor. Gözlerinden ışık yansımadığı için göz bebekleri büyümüyor ve gözleri güneşte çok acıyor. Bir insan kendisine neden böyle bir şey yapar ki? Bu kararı vermeden önce yeterince etraflıca düşünmemiş, değil mi? Safir gözlü çocuk Adrian. Genetiğin çok şaşırtıcı olduğunu biliyor muydunuz? Atalarınızda hiç bulunmayan özelliklerle bile doğabiliyorsunuz. Adrian isimli Afrikalı bu çocuğun iki koyu mavi safir gibi görünen gözleri var. Bu iki Afrikalı ebeveynin oğlu Adrian doğuştan çok güzel safir gözlere sahip. Eğer mavi gözlü bir Afrikalı görmek kafanızı karıştırdıysa hemen açıklayalım. Adrian'ın mavi gözleri Waardenburg sendromu adı verilen bazı Afrikalı çocukların güzel mavi gözlerle doğmasına sebep olan nadir bir durumdan kaynaklanıyor. Dünyanın ölmesini kim önleyecek? Yaklaşan geceyi kim durduracak? Mavi gözler, mavi gözler görür. Bu dizelerin Madeleine Engel tarafından yazıldığını itiraf edeyim. Bu çocuk için mükemmel bir şiir olmuş.
Arzu, gözleri üç renkli olan çocuk. Arzu Hindistan'da yaşayan on iki yaşında bir çocuk. Evet, Hintlilerin bile garip gözleri olabiliyor. Ancak Arzu farklı. Gözleri büyülü gibi ve üç renkli. Gözleri neredeyse yeşil ancak içinde sarı ve gri tonları da var. Ayrıca gözlerinin renkli kısmının etrafında bir halka var. Bu da gözlerinin görünüşünü oldukça etkileyici bir hale getiriyor. Dahası güzel gözlü bir erkek olmanın yanı sıra Arzu yerel bir sihirbaz. Sihirli hileleriyle köylüleri eğlendiriyor. Acaba sihirle göz rengini mora falan döndürebiliyor mudur? Tepegöz bebek. En alışılmadık gözleri bulma arayışımızda bulduğumuz tepegöz bebekten bahsetmeden geçmeyeceğim. İster inanın, ister inanmayın. Mısırlı bir kadın iki bin on beşte nadir bir kusura sahip bir bebek doğurdu. Bebeğin burnu yoktu ve alnının ortasında sadece bir gözü vardı. Tıpkı Yunan mitolojisindeki Kiklop gibi. Bu kusur insanlarda nadiren bulunur ve genellikle hayvanları etkiler. Bu bebek de fazla radyasyona maruz kalması sonucu siklopya denilen bir kusuru vuku bulmuştur. Maalesef dünya senin için hazır değil küçük adam. Japon Pink. Dünyanın her yerinde yeşil gözlü insanlar bulabilirsiniz. Japonya gibi bunun olma ihtimalinin çok düşük olduğu bir yerde bile. Pink yoğun yeşil gözleri nedeniyle tüm ilgiyi üstüne çeken küçük bir çocuk. Gözlerinde çok eşsiz bir özellik var. Gözlerinin rengi yeşilin canlı bir tonu olmakla kalmıyor. Aynı zamanda göz bebekleri yokmuş gibi görünüyor. Bu küçük adamın göz kusuru olduğunu düşünmüyorum. Hayır, sadece göz bebeklerinin rengi gözlerinin geri kalanıyla aynı. Bu da ona o sevimli küçük uzaylı görünümü veriyor. Sanki küçük bir Marslı gibi. Çok sevimli bir çocuk ama itiraf etmeliyim ki ona baktığımda hemen kaçmam gerektiğini düşünüyorum. Sanki gözleriyle beni yok edecek gibi. Billy Owen. Konu olağan dışı ve korkutucu gözler ise bizce Billy Owen birinci olur çünkü bu adamın gözü yok. Göz yerine kafasında büyük bir boşluk var. Billy Owen iki bin dokuz yılının Şubat ayında ameliyat olduktan sonra hayatı değişti. Bir motosiklet tamircisi olan Owen şiddetli sinüs sorunları yaşıyordu ve hayatta kalma oranı sadece yüzde on olan nadir bir sinüs kanserine yakalandı. Bu sebeple yüzünün sağ tarafının iç kısmını aldırmak zorunda kaldı. Buna yüz kasları, sinirleri ve hatta sağ göz küresi de dahildi. Hayal edebiliyor musunuz? Owens'ın durumu o kadar tuhaftı ki diş plakasını çıkarırsa kolayca parmağını ağzından sokup göz yuvasından çıkarabilir. Bu boşluk bir zamanlar onun gözüydü. İki göz bebeği olan adam.
İki göz bebeği olan birini bile hayal edebiliyor musunuz? Belki bir hayvan da olabilir ama bir insanda biz hayal edemiyoruz. Çin efsanelerinde milattan sonra dokuz yüz doksan beş senesinde Çin Devlet Bakanı Liu Chung'un iki göz bebeği olduğu ve insanlara bu şekilde korku saldığı söyleniyor. Eğer böyle birinin var olmadığını düşünüyorsanız tekrar düşünün. Çünkü bu adam Amerika'da T V, dergi, radyo, müze gibi birçok platformda sıra dışı öğelerle uğraşan Ripley ile İnan ya da İnanma programında yer aldı. Çift göz bebekte olma durumu bir hayal ürünü değildir. Latince'de bu duruma pupula duplex denir. Ancak tıbbi literatürde mevcut değildir. Liu Chung olağan dışı bir adam olmalı. Madame Tussauds'ta Liu Chung'un bir bağmumu heykeli bile var. Yeşil gözlü çocuklar. Bu iki çocuğa bir bakın. Bu iki kardeşin kutsanmış oldukları hediyenin farkında olmama ihtimalleri yüksek. Oldukça çarpıcı yeşil gözlere sahipler. Yeşil gözlerin çok nadir olduğunu biliyor muydunuz? Dünyanın sadece yüzde birinde yeşil göz var. Bebeğin gözleri kızınkinden de çarpıcı. Sanki başka bir dünyadan gelmiş gibi. Afgan Mona Lisa, gözlerinden ruhu okunan kız. Afganistanlı bu güzel kız sıra dışı gözleri olan insanlar listemizin bir numarasında. O gözler kalbin aynasıdır deyimini birebir yaşatan güzel yeşil gözlere sahip. Kendisi aslında sıradan bir kız değil. Afgan Mona Lisa olarak kabul edilen Sharbat Gula, Steve Curry tarafından spontan bir şekilde fotoğraflandı. Sonra kızın fotoğrafı National Geographic dergisinin bin dokuz yüz seksen beş sayısının kapağına basılınca Sharbat Gula Afganistan'daki mülteci çocukların dünyaca ünlü bir yüzü haline geldi. Bu insanlardan hangisi sizi en çok büyüledi? Aşağıdaki yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.